Cumhuriyet Halk Partisi taksicilerin sorunları için araştırma önergesi vermiş. Ee, Sayın Bartın Milletvekili Rıza Yalçınkaya telefon hattımızda şimdi. İsterseniz bir dinleyelim ee, Sayın Milletvekilimizi ne gerekçeyle vermişler onu bize anlatsınlar.
Dinleyelim efendim. Tabii dinleyelim.
Alo.
Sayın Vekilim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Başkanımıza da e, saygılarımı iletiyorum, selamlarımı iletiyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Saygı bizden efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Bu plaka sorununu konuşuyorduk. Ee, İş tatlıya bağlanmış pekala ama siz tabii taksicilerin başka bir sürü problemi var diye o gerekçeyle araştırma önergesi açılmasını istemişsiniz mecliste.
Evet. Evet. Evet.
Sizi dinliyoruz. Ee, ne gibi sorunlar tespit edildi?
Ya tabii bu e, özellikle gerçekten e, sayıları ülkemizde doksan beş bin civarında olan e, taksicilerin aileleriyle birlikte sayıları yaklaşık beş yüz bin kişiyi bulmaktadır. beş yüz bin insanımız geçimini bu meslekten elde edil-, edilen gelirle sağlamaktadır. Ben e, milletvekili seçilip Ankara'ya geldiğimde e, yaklaşık bir buçuk sene e, Dikmen'deki polis evinde kaldım. Sabahları oradan çıktığımda meclise gelirken taksiyle gidip geliyordum ve taksici arkadaşlarımla sohbet ederken kendileri bana sıkıntılarını e, dile getirdiler. Özellikle e, yapılan cezalardan nedeniyle e, ceza borçlarının arttığını, biriktiğini, faiziyle birlikte kendilerinden e, e, almak için yasal e, girişimlerde bulunduğunu, e, günlük hayat şartları nedeniyle zaten e, zar zor geçimlerini sağladıklarını, işte e, özellikle e, tüple çalışan araçların normal e, şahıs araçlarında iki senede bir muayenelerinin yapıldığını, ticari araçlarda iki yılda bir yapıldığını, bu da kendilerine bir yük getirdiğini, işte bununla ilgili olarak da en azından ticari araçlara indirimli olarak bu muayenelerinin e, yapılması gerektiğini, ee, özellikle taksici esnafımızın e, büyük şehirlerde can güvenliklerinin olmadığı, e, ailelerine ekmek parasını getirebilmek, yaşamlarını sağlayabilmek için sabahtan e, gecenin geç saatlerine kadar çalışan taksici arkadaşların can güvenlikleri açısından da e, bir e, sıkıntılarının olduğunu bana getirdiler. Ben de tüm bu sorunları birleştirerek bir e, araştırma önergesi hazırladım. Yaklaşık e, kırk arkadaş da bu e, araştırma önergesine e, imza koydular ve e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk.
Evet.
Yani taksici esnafının e, sorunları, taksici esnafının bu sorunların çözülmesi konusunda e, önerilerinin e, hayata geçirilmesi, e, vatandaşlarımıza daha iyi hizmet alacak, esnafımızın ise, e, taksi esnafımızın ise e, daha sağlıklı, güvenli ve e, kar getirici bir şekilde bu mesleği sürdürmeleri, iyi kazançlar elde etmesi e, gerektiği inancı içerisinde böyle bir araştırma önergesi verdik.
Güzel. Sayın Vekilim, e, öyle anlıyorum ki hani daha çok trafik cezalarından, para cezalarından yakınıyor e, esnaf. E, bu konuda neler yapılabilir? Yani biz de her seferinde bu yeni trafik kanunu çıkartıyoruz. Orada cezaları tekrar artırıyoruz.
Evet. Ya özellikle
Bu arada çok tabii e, trafik kazalarından çok şikayet ediyoruz. Bunun e, önlenmesi için cezaların çok fazlaca artırılmasını da e, söylüyoruz, gerektiğini söylüyoruz filan. Yani bu konular biraz böyle e, çetrefil konular hakikaten.
valla e, gerçekten bu sorunlar e, maalesef gün geçtikçe çoğalıyor. Tabii taksici esnafımızın bağlı oldukları federasyonlarımızın başkanları da özellikle üyelerinin bu sorunlarını çeşitli defalar gündeme getiriyorlar. Fakat bir türlü çözüm önerilerine yönelik gelişmeler e, ortaya konamıyor, sağlanamıyor. Sayın Başkanım da bu konuda e, iyi bilir. Yani bu önerileri, bu sıkıntıları hep e, gündeme e, getiriliyor ama bir türlü e, gelişmeler sağlanamıyor.
Evet.
Özellikle e, arkadan e, ülkemizde uygulanmakta olan, yani e, aracın arkasından plakaya ceza yazılması uygulaması e, birçok sorunu oluşturmakta. Yani sürücüler mağdur edilmekte. Hiç beklenmedik ve ne zaman ceza kesildiğinde e, bilemiyorsunuz.
Evet.
Cezalar da katlamalı olarak geliyor ve ödenmesi istiyor. Ödeyemeyenler de, itiraz edenler de mahkeme kapılarında sürünüyor veya bu e, hem adalet de yargıyı da büyük bir iş yükü altına sokuyor.
Doğru.
Fakat işte dediğim gibi durdurulmadan kimin ne zaman ne maksatla yazdığı belli olmayan trafik cezaları bence tüm e, sürücüleri rahatsız etmekte.
Doğru. Evet.
Dolayısıyla e, bu, bu konuda bence acilen bir tedbir alınması gerekiyor. Fahri trafik müfettişliği yapan arkadaşlar mı bu cezaları e, yönlendiriyor, yoksa trafik polisi arkadaşlar mı? Ama bir taksici esnafının bu konuda son derece bir e, önemli bir sıkıntısı var.
Anladım.
Ayrıca gene bu e, taksicilerin ödemekte oldukları zorunlu mali mesuliyet sigortası primlerinin çok yüksek olması nedeniyle makul bir seviyeye çekilmesi gerekiyor. Kasko, sigorta primleriyle beraber işte iki, iki bin dört model bir taksicinin taksinin toplam mali mesuliyet sigorta primi yaklaşık beş bin Y T L'yi buluyor.
Evet.
E, dolayısıyla bu, bu tür sorunları bize getirdiler. Bağkur'dan emekli olabilmek için yıllarca prim yatırmakta, fakat emeklinin sonunda kesilen yüzde on sosyal destek primi zaten çok az maaş olan emekliyi mağdur etmektedir.
Evet.
Özellikle bu Bağkur emeklilerini de ilgilendirmesi nedeniyle oldukça önemli bir husustur. Bunu taksici esnafımız da bu sıkıntının içerisinde. Yani bir, bir sıkıntılar var işte bu sıkıntılar, bu sorunlar başkanlarımızın da e, derneklerimizin, federasyonlarımızın başkanlarının da, çok değerli başkanlarının da defalarca güne, e, gündeme getirdiği ama bir türlü e, çözüm üretilmeyen, e, bir türlü e, bu taksici esnafımızı rahatlatacak e, önerilerinin ortaya konmaması, çözüm yollarının ortaya konmaması sıkıntılar yaratıyordu.
Var.
Ben de bu konuyla ilgili olarak e, diğer milletvekili arkadaşlarımızla beraber bir e, araştırma önergesi hazırladık.
Evet.
İnşallah mecliste bu araştırma önergemiz kabul edilir ve e, taksici esnafımızın yaşadığı bu sıkıntıların sona ermesi konusunda e, faydası olur. Gene diyorsunuz e, özellikle de bence taksici esnafımızı ilgilendiren ticari taksilerden akaryakıt alımlarında Ö T V ve K D V vergisinin alınmaması bence çok uygun olacaktır.
Pekala.
Yani e, bu Ö T V ve K D V vergisi e, akaryakıt e, alımlarında ticari taksilerde eğer kaldırılırsa çok uygun olacaktır. Taksici esnafımızı rahatlatacaktır. Bir de son günlerde bu yeni e, trafik yasası ile ilgili olarak e, tasarı olarak düşünülen e, ve e, taksicilerimizin plakalarının e, getirdikleri gelirleri ortadan kaldıracak, taksici esnafımızın yatırımlarını, e, çoluğunun çocuğunun geleceği için bir yatırımı ortaya koyacak bu plaka e, tahditleri ve ortadan kaldırılması konusunda da ben bir e, düşüncemi söylemek istiyorum.
Ona siz de karşısınız anladım.
Evet, herkes yatırım yapıyor.
Peki.
Herkes çocuk.
Rıza Yalçınkaya, C H P Bartın Milletvekili, katıldığınız için teşekkürler efendim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Başkanıma da teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ
Sayın Fahrettin Can hattımızda, İstanbul Atatürk Havalimanı Taksiciler Kooperatifi Başkanı. Sayın Can, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sayın Başkan, sağ olun efendim. Ee,
Sayın Genel Başkanımızın da ellerinden öpüyorum. Şu anda yayınınızı izleyemiyorum.
sağ olun.
Ee, telefon açıldığından bu yana sizi dinleyebiliyorum.
Evet.
Ee, hayırlı yayınlar diliyorum. Sayın Genel Başkanım da tekrar ellerinden öpüyorum.
Sağ olun.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, e, programı aslında bu sizin e, plaka sorunu, plakanın satışının engelleneceği yolundaki e, o söylentilerle açtık.
Evet. Evet.
Şimdi o konuda size sorayım çünkü demişsiniz ki bu yasanın, bu düzenlemenin E, bürokratlardan kaynaklanıyor. Ama siyasi otorite böyle bir düzenlemeye müsaade etmeyecektir diyorsunuz.
Doğru.
E, duyduğunuz bir şey mi var hakikaten?
Evet dedim.
Biz de öğrenelim onu.
Hayır şöyle, çünkü e, siyasi otoriteyi biraz da
E, birisi mi kıskandı taksicileri, hani öyle bir şey mi var acaba dedim.
hayır hayır siyasi otoriteyi yakından da tanıdığımız için aşağı yukarı on sekiz bin beş yüz İstanbul'da, Sayın Genel Başkanım daha iyi bilir, yanlış söylüyorsam düzelsin, Türkiye genelinde yüz yirmi bin, aşağı yukarı altı yüz bin civarında insan bu işten ekmek yiyor.
Evet. Evet.
Yani bu konuyu bilmeyen bir bürokratın böyle bir şey yapabileceğini düşündüğümü söylüyorum.
Anladım.
Ancak böyle bir hata yapılabilir. Yoksa siyasi otorite böyle bir hata yapmaz. Biz dün de e, Sayın Genel Başkanım da biliyor, İçişleri Bakanımızla da görüştük. Evet, yani Türkiye'nin gündeminde, hükümetin gündeminde böyle bir taslak var. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'nun otuz beşinci maddesinde böyle bir taslak var.
Hı hı.
Eğer bu taslak uygulanırsa zaten e, şoför esnafı e, bitti demektir. Şoför esnafı için bir e, ölüm demektir, bir katliam demektir.
Evet.
Ama bugün bakıyorum ki Büyükşehir Belediyesi'nin açıklamaları var, yazıları var. İşte e, bizim böyle bir çalışmamız yoktur. Taksi plakasıyla alakalı uzaktan yakından e, ilgilenmiyoruz.
Evet.
Böyle bir plaka vermeyeceğiz. Aslında bir yanıltmaca var bana göre. Çünkü doğrudur, belediyenin gündeminde yoktur ama hükümetin gündeminde vardır. Sayın Bakanımız da böyle bir şeyin var olduğunu, efendim e, görüşlerin alınacağını, sivil toplum örgütlerinden bir takım görüş alacaklarını, işte bizim kurumlarımıza, federasyonumuza, konfederasyonumuza, bakanlardan da görüş aldıktan sonra bunu bir ayına oturtturacaklarını söylediler. Yani böyle bir şey yokmuş gibi göstermek doğru değil, onu söylemek istiyorum.
Anladım. Biraz galiba hani teskin edici, baktılar ki çok böyle esnaf ayağa kalktı, teskin edici mahiyette sözler olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Beyefendi bir şey söyleyeyim mi size? Bu bizim elli yıllık, Sayın Genel Başkanımız biliyor şoför olduğu için, bu bizim elli yıllık hayatımız, ömrümüz.
Hmm. Tabii tabii.
Yani ömrümüzü böyle bir anda alıp götürmek, çalmak gibi bir şey olur. Burası Tanzanya mı böyle hemen oldu, yaptım, bitti, böyle bunun içine koydum.
Evet.
Bürokratlar hazırladı, işte profesörlere söyledik, yazdı. E, bir anda biz e, milyarlarca borçlanmış insanlar var. Evini, barkını, dairesini, tarlasını satarak buna sahip olmuş insanlar var.
Evet.
Böyle bir anda bu kadar insanı yok edebilirler mi?
Evet.
Ben sadece e, bunun bürokratların hatasından kaynaklandığını yine söylüyorum.
Anladım. Anladım. Pekala Sayın Başkan, umarım sizin isteğiniz doğrultusunda, şoför esnafının isteği doğrultusunda sonuçlanacaktır. Bugün e, Sayın Başkan da programımızda bunları söyledi aslında.
Evet. Evet.
Ee,
Şimdi e, Sayın Başkanım da biliyor, sizin de bilmenizi istiyorum. Televizyonunuz aracılığıyla diğer e, meslektaşlarımızı da duyurmak istiyorum. Bu taslak, bu taslak, bu otuz beşinci madde çıkmadığı sürece bu tehlike devam ediyor demektir bizim açımızdan.
öyle mi?
Ha yani belediye farklı bir şey söylüyor.
Ben
Diyor ki bizi böyle bir çalışmamız yoktur kardeşim diyor.
tamam. Ben ayağımı sağlam basarım diyorsunuz. O, onu onu bir çıkarsınlar görelim diyorsunuz metinde.
Evet yani ama hükümetin, evet hükümetin programında var kardeşim böyle bir şey.
Tamam.
Belediyede olmayabilir.
Evet, anladım.
Ne yapacak hükümet? Meclisten yetki alacak.
Götürecek belediye teslim edecek bu. Konu bu.
Tabii tabii. Haklısınız. Yasayı belediye çıkarmıyor ki.
Yani ha, öyle diyor.
Hükümet istiyor, meclis çıkaracak.
Belediye bugün duyuru yapıyor. Seçimler de var. Diyor ki bizim gündemimizde böyle bir şey yoktur. Rahat olun arkadaşlar. Evet yoktur.
Peki.
Ama Türkiye şeyin hükümetin gündeminde böyle bir taslak vardır kardeşim. Niye inkar ediyorlar bunu? Bu taslak otuz beşinci madde çıkmadığı sürece bizim esnafımız için bu tehlike devam ediyor demektir sevgili kardeşim.
Tamam. Tamam. Peki. Sayın Başkan çok teşekkürler.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun katıldığınız için.
Sayın Başkanımızın da tekrar ellerinden öpüyorum.
Sağ olun.